Ya gel ya gel, nasıl ateşi yok. Gel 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 gel.
Daha oluyor.
Nereye bakacak?
Çünkü bir, bir hayvan bir başka yabancı bir şey saldırıyor zannediyorum. Yani. Ay kayganmış ağaçlar.
Dikkat et, dikkat et. Bana şimdi kaç tane lazım? Şunu da alsam olur ama daha çok.
Ben nereden geçtim ya?
He?
Geçtiğim yeri bulamıyorum şimdi.
Şuradan ağacın arasından mı?
Hmm, yine sis basıyor. Ama.
Çok ağır olmayacak aslında. Çatallı bu, güzel. Ha, tam istediğim gibi. Şimdi bunu nasıl ayarlayacağız? Arabanın arkasından nasıl çıkaracağım mesela onu? Ah ilah ah. Bakayım, arabanın arkası full dolu. Şimdi düşünüyorum, bir, iki, üç. Üç tane. Arkadaşlar şurası da çok güzel ha. Ya gel ya gel, nasıl ateşi yapacağız? Arabayı şöyle koyalım. Böyle mesela.
Hı hı.
Şöyle mesela koyalım. Açalım tertemizi. Yani rüzgar gelip gidecek. Yapacak bir şey yok. He? Sen nasıl istiyorsan. Nasıl arzu ediyorsan öyle.
Ateş de yakın olsun istiyorum.
Evet. Tamam, ateşte yakalım.
Burası da yakın olsun istiyorum ama.
Ya.
O zaman sen arabayı şuraya gel.
Şimdi aslında şöyle, ateşin
Ha?
çok da ağaçlara yakın yakmak istemem.
Şunu yakabilirsin zaten.
Ya işte
O daha uygun mu?
o da ayrı gibi.
Burası da çok güzel de.
Hı?
Yani valla her taraf çok güzel.
Değil mi böyle hayat?
Hı hı.
Yani şurada da ateşimizi yakarız. Daha arabayı biraz daha şöyle döndürmem gerekiyormuş. Değil mi? Değil mi böyle?
Hı hı.
Ben şöyle
Bence iyi. Sen nereden geldin? Hadi boşaltalım hayatım.
Tamam mı? Tamam. Şimdi şunu bir tutar mısın? Ucunu. Bakalım sonra ne tarafta kaldı. Tamam, sana doğru gelecek. Şöyle dönecek evet. Şu şeyi yağmur yağacak mı yağmayacak mı onu da bilmiyorum.
Olmaz mı?
Boş şeyleri
Ha?
hemen hemen hallediyorum şimdi.
Bu poşette ne vardı canım?
Onun çöp torbası yaptım.
Yapacağım.
İçine çöp var.
Hı?
İçinde çöp var aşkım.
Ha, tamam. Ha. Yok, bir yere bağlayacağım da nereye bağlayacağım?
Şişme yatağı. Alttan gelen soğuğunu kesmek için.
Bunun yeri uygunsa kazıklarını çakayım hayatım.
Bence uygun.
Tamam. Ben çakmadım da o yüzden dedim.
Uygun uygun. Aa, burada bir lastik varmış. Ne lastiğiymiş bu?
Hı?
Hmm. Bunu da geçirebilirsin diyor. Buraya. Güzel. <laughs> Kullandıkça öğreniyoruz.
Hmm. Bu hava alsın diye biz.
Yine uyku tulumunu tek teke çevir, çift kişiliğe çeviriyorum.
Tamam canım.
Neyse. <laughs> Bir kişi yeter bunda. Ben şimdi beklemedim.
Şöyle bir tane taş bulabilirsem güzel olur aslında. Doğal ocağımız da hazır. Yakıyorum aşkım.
Yok canım.
Bu şey çok soğuk. Çok çabuk burası. Baksana. Ama niye böyle? Bu mu bitiyor yoksa? Sonuncusu ha.
Hı?
Bu merak ettim. Nasıl? Rüzgardan mı? Yoksa başka bir şeyden mi?
Bağlı.
Yani şimdi görür mü, bizi görür mü bilmiyorum ki. Burada değil mi? Hmm.
Rüzgarlı bir gece olacak galiba bak. Şey de düştü, uçtu.
Ne düştü?
Ya.
Şimdi bak.
Güveçte olmazsa olmaz sarımsak var.
Şimdi sen soğanla biberleri karıştırdın mı?
Ve de bol.
Şimdi bunları birbirine harmanlasaydın hepsini. De. Yoksa soğanları atıyorum o zaman biberleri.
Bir dakika hayatım. Sıra sıra dedik ya.
Ya o zaman sen, gerisi sende.
Tamam tamam.
Parçaladı hepsi.
Hı hı.
Tamam mı? Gerisi sende o zaman.
Etimizi koyduk.
Rüzgar ateşi hızlıca hallediyor Filiz.
Efendim?
Rüzgar diyorum ateşi hızlı hallediyor.
Hı hı. Çabuk olmaya çalışacağım ben de. Çok güzel olacak.
Atsam yanar mı? Şu. Hı?
Hı?
Şu biri odun. Keseyim belki şunu da. Biraz zorlanacağım ama.
Hafif tereyağdan. Kamp ateşimiz çok iyi.
Hı? Oo, <laughs> yine yandı. Bak bakayım.
Ha?
Coz yaptı.
Vallahi bir duman çıktı yüzünden.
He, coz yaptı.
Of canım ya.
Neresi yandı?
Bir şey yapmamış ya. Hafiften yalamış.
Coz yaptı ama.
<laughs> Azıcık yalamış.
Neresi yandı bilmiyorum.
Yok yok.
Yani köz olması lazım. Gözünden dolayı. İşte olmuş.
Şöyle. Şu bir tanesi tamam. Şimdi şuradan da sallanır ama en azından.
Tamam, iple bağlı o zaman.
Şimdi bakacağım.
Biraz yürüsene.
Şöyle doğru. Yanlış değil.
Yağmur gibi. Hava karardı.
Ne geliyor? Şuradan şeyi alsana. Filizciğim ben bana bir
Aydınlatma yapsam önce. Öyle sürür.
bunu alırım sonra ya.
Tamam. Şimdi ben nasıl yardım edebilirim?
Şimdi şuradan şuradan şimdi şuradan şöyle yavrum tut bir şuradan şundan tut. Ha.
Yol.
Çevir öyle. Çevir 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 çevir. Önce bir tarafa bakayım, halledeyim. Al.
Gel biraz daha gel.
Şimdi ben tutayım onu. Hemen. Rüzgarı kesti mi?
Hı hı.
He?
İyi oldu. Şimdi işten yapılman gerekiyor.
Ben.
Doğru değil.
Ya arka taraf çok kalabalık.
Şimdi çadırı biliyor musun? Görüşleri sağlıyor. İğrenç şey.
İğrenç değil. Çadırı da şöyle toparlayalım o zaman.
Dur, dur. Şöyle yapayım.
Bu ayakkabıları arabaya koyalım. Bir şey yapalım. Şöyle bir şey var ama esnemiş.
Sen ayakkabılarını nereye koydun?
Benimki nerede koymuş?
Dedim ya, niye öyle üşüdüm anlamadım gitti. Ha?
Arada geliyorsun. Biraz açılmış evet. Sis biraz açılmış. Sis bayağı açılmış hatta.
Ha?
Bayağı açılmış. Yağmur yağıyor değil mi?
Öyle mi ya?
Hadi.
Bak geriden bak geniş alıyorum.
Tamam. Önü önü. Daha
Gel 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 gel. Nereye bakacak?
bu tarafa.
Ha?
Doğru yöndeyiz.
Doğru muyuz?
Aha. Sen girebildiğin, koyabildiğin yerler.
Giremiyorum.
Ha?
Tamam dur. Dur şimdi. Şimdi altını toparlayayım. Şimdi çekeceğim biraz.
Çekelim biraz daha, evet.
Çekeceğim biraz. Oraya sığmayacak ama belki sığar. Bunun fermuar kısmı sende mi bende mi?
Ben sende.
Bende. Bende. Oraya girmeyecek burası.
Oh, evet.
Şöyle yapacağız. Dur, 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 dur. Şöyle, şöyle çıktı.
Şöyle. Yine de çok sağlamlaştı ya.
Ha?
Bence.
Ne fırtınaydı ya, yemin ediyorum var ya. Ha?
Hiç bitmeyecek zannettim. O nasıl bir fırtınaydı hakikaten ya.
Kaçta bitti, sabah karşı bitti, kaçta bitti benim gibi.
Durmadı, hiç durmadı, hiç.
Yani böyle fırtına yaşayacağız.
Elbette canım. Olacak şeyler ama.
Ama şuraya geçmem lazım arkaya da onun için. Şuradan geçelim arkaya dur gidelim.
Bence de.
Rüzgar var abi ha.
İyi çadır kurusun hayatım. Ben ellerimi yıkayayım, sen bunu yumurta içine bırak hayatım. Kaşıkla şey yap.
Bunu koydum da. Bunu masaya koymayacağım mı böylece? Ha? Ha?
O yüzden bu kadar hayatım.
Ha, yumurta kırılmış. Ver bana yumurta kırın. Tuz atalım bunları. Bak tuz miktarı görüyor musun?
Al, bakayım.
Bak kaşar da iki tane. Ya sen şunu hemen servis yap. Hadi hemen.
Hayatım onu da versene. Evet. Daha iyi olacaktır. Gördün mü nasıl yağ oldu?
Hı hı.
Azıcık çeker misin?
Hı hı.
Hı. Acayip oldu ha.
Evet. Bak şuradakilere. Sonra sen rahatlayınca ben birazcık. Ama benden sonra tuvalete kalktım, ondan sonra bir ara hatırlıyorum ama ondan sonrası gitmiş.
Hı hı. Kalktım mı? Hı. Arabanın sunroofuna baktım açık kalmış mı diye, biliyorsun.
Hmm.
Ben o arada uyandım.
Uyandım ha.
Şey,
Bir şeyler yaptım ya.
sen sana senin tarafa çarptı bir şey, tamam mı? Çarpınca sen herhalde o anda rüya görüyordun.
Çok fena hissettim ya. Bütün böyle hayvanlar üstüme saldırıyor zannettim.
Ben de ben sana öyle yapınca ben de şey hissettim biliyor musun? Sanki şey yıkıldı bir şey zannettim. Üzerimize bir şey yıkıldı zannettim.
Hmm. Çünkü sen, sen de o korkuyla yattın.
O çünkü tedirgindim yani, ağaçlar var, rüzgar çok fazla. O korunmak amaçlı mecburen yağmurdan, fırtınadan mecburen.
Ben yataktan kaydım da sen beni tutmaya çalışıyorsun ya.
Hı.
Ben o senin tutuşlarını hep şey olarak düş- algılıyorum.
Ben aslında sana artık kucaklamak istiyorum ama sen orada beni itiyorsun.
Çünkü bir, bir hayvan bir başka yabancı bir şey saldırıyor zannediyorum. Yani şey yabancı bir, bu bir hayvan olabilir. İnsan o an adlandıramıyorum.
İşte karabasan gibi ya da ne bileyim yani bir rüya görüyordun.
Ha, çok acayip ya.
Tedirgin yaptık.
Ya o çadıra şey vurdukça bir tane sert vurdu demek ki, ondan öyle hissettim.
Hı-hı. O arada ben şey çadır yıkıldı zannettim sen böyle korkunca. Ben de tam dalmak üzereyim şimdi demek ki.
Aslında ben orada bağırıyorum. Bak. Şöyle bağırıyorum. Ünal bir şey var.
Hı, duymadım şu an işte. Orası yok.
Ünal bir şey var, bir şey saldırıyor diye. Hı. Kat kat bakın. İç içe, iç içe.
İlk istasyonuna gideceğiz. Bir kampın daha sonuna geldik.
Hmm.
Ömrümle.
Güzel bir yayla kampıydı.
Biraz zordu, fırtınalıydı, yağmurluydu. Ama sisliydi.
Sisliydi ve hala sisli.
Evet, kamp yapmaya devam ediyoruz.